Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda fiil çatısı kısa videolar 3 başlığı altında özne yüklem ilişkisine göre fiil çatısı alt başlığı olan işteş fiilleri işleyeceğiz. Özellikleri nelerdir? Cümle içinde nasıl tespit edilir? Bunlara geniş bir şekilde bakacağız. Örneklerimizi geniş bir şekilde açıklayacağız. Daha önce fiil çatılarımızı tek bir videoda anlatmıştık. İsteyenler, hepsini dinlemek isteyenler tek bir videodan o videomuzu izleyebilirler. Ya da parça parça dinlemek istiyorum diyenler için de kısa videolarımız gelmeye devam edecek gençler. Evet. Hemen detaylara geçelim. İşteş fiil, şartlarımız neler, tanımı nasıl yapıyoruz, bulmak için nelere ihtiyacımız var hemen bakalım gençler. Gerçekleşmesi için birden fazla özne gereken fiillerdir. Arkadaşlar burada yalnız şu yanlış anlaşılmasın. Biz sayı bakımından birden fazla özneyi kastetmiyoruz. İşi gerçekleştiren birden fazla kişiyi ya da nesneyi kastediyoruz. Dolayısıyla burada gerçekleşmesi için birden fazla kişinin ya da varlığın bulunması şarttır. Bu birinci şartımızdır. İşteş çatılı eylemler ş ekini mutlaka almalıdır. Bu da ikinci şartımızdır. Ancak arkadaşlar ş eki diyoruz da biz bazı fiillerin bugün itibariyle önceki anlamlarını kaybettiği için ş'nin fiilde kökünde bulunduğunu görüyoruz. Yani o zaman şunu diyelim. Ş eki bulunmalıdır ya da ş fiilin mutlaka kökünde bulunmalıdır. Ş olmadan işteş fiil kesinlikle olamaz. Peki şimdi tek tek örneklerimize bakalım. Çocuk arkadaşlarıyla yok yere dövüştü. Dövüştü yüklem. Dövüşen kim? Çocuk. Arkadaşlar bu bir öznedir. Hemen şunu soracağız. Ş fiil içerisinde var mı? Var. Bu bir. İkincisi, dövüşmek eylemi tek başına yapılabilecek bir eylem mi? Hayır. Kesinlikle hayır diyoruz. Çünkü dövmek tek başına yapılabilir ama dövüşmek tek başına yapılamayacak bir eylemdir. Ş ekini de aldığı için biz buna işteş fiil diyeceğiz. Ünlü yazarla geçen yıl bir kitap fuarında tanıştık. Tanıştık yüklem. Tanışan kim biz? Kimin ile tanıştık? Ünlü yazarla. Arkadaşlar biz gizli öznesini buraya koyalım. Peki Ş ekini almış bir eylem var. Bu eylem tek başına gerçekleşebilir mi, gerçekleşemez mi? Bunu soracağız. Tanımak tek başına gerçekleşebilir ama tanışmak tek başına gerçekleşemez. Dolayısıyla eylemimiz işteş bir eylemdir.
Toplantıda yeni projeyi uzun uzun tartıştık cümlesinde. Tartıştık yüklem. Tartışan kim? Biz. Arkadaşlar bu arada bu fiille ilgili de çok bilinmeyen bir şey söyleyelim. Bu fiilin kökü tartmak eylemidir. Tartmaktan tartışmak olmuştur. Yani ş ekini almıştır. Peki tartışmak eylemi tek başına yapılabilecek bir eylem mi? Buna bakalım. Hayır. Arkadaşlar tartışmak için mutlaka karşıda bir kişiye ya da gruba ihtiyaç vardır. Tek başına yapılamayacak bir eylem olduğu için yine işteş eylem diyoruz. Yırtıcı kuşlar köyümüzün üzerinde uçuşuyordu derken uçuşuyordu yüklem. Uçuşan ne? Yırtıcı kuşlar özne. Peki ş eki var. Uçmaktan uçuşmak olmuş. Uçuşmak eylemi tek başına gerçekleştirilebilecek bir eylem mi? Kesinlikle hayır. O zaman eylemimiz işteş eylemdir. Çocuklar heyecanla denize koşuştular. Koşuştular yüklem. Koşuşan kim? Çocuklar özne. Arkadaşlar koşmaktan koşuşmak ş ekini almıştır. Peki ikinci olarak da bakacağımız şey tek başına gerçekleştirilebilecek bir eylem mi? Hayır. İnsan tek başına koşabilir ama koşuşmak tek başına yapılamaz. Dolayısıyla bu da işteş bir eylemdir. Bir notumuz var. Çok çok önemli gençler. İşteş eylemler öznelerin işi yapma durumuna göre ikiye ayrılır. ÖSYM'nin soruları var gençler. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde geçen işteş eylemlerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Karşılıklı işteş ve birlikte işteş var. 4 tanesini karşılıklı işteş, bir tanesini birlikte işteş verebiliyor. Ya da 4 tanesini birlikte işteş, bir tanesini karşılıklı işteş verebiliyor. Onunla en son geçen ay görüşmüştüm. Arkadaşlar görmekten görüşmek olmuş. Görüşen kim? Ben. Gizli özne. Peki ş ekini almış. Tek başına yapılabilir mi görüşmek eylemi? Hayır. Görmek tek başına yapılabilir ama görüşmek tek başına yapılamaz. Bu bir işteş eylemdir. Peki bu işteş eylem yapılma tarzına göre karşılıklı işteş midir, birlikte mi? Cevabımız tabii ki karşılıklı işteş. Yurt dışındaki arkadaşımla birkaç yıl mektuplaştık. Mektuplaştık yüklem. Mektuplaşan kim? Biz. Arkadaşlar bakın ş ekini almıştır. Peki tek başına yapılabilir mi mektuplaşmak? Kesinlikle yapılamaz. Eylem işteş bir eylemdir ve yapılma tarzı açısından da karşılıklı işteş diyeceğimiz bir eylemdir gençler. Evet, birlikte işteş fiil. Öğretmenin anlattığı fıkraya bütün sınıf gülüştü. Arkadaşlar gülüştü yüklem. Gülüşen kim ya da gülüşen ne? Bütün sınıf özne. Gençler gülmekten gülüşmek olmuştur. Ş ekini almıştır. Ve eylem kesinlikle tek başına gerçekleşemez. Gülmek tek başına yapılabilir ama gülüşmek tek başına yapılamaz. İşteş bir eylemdir. Ve yapılma tarzı açısından da birlikte işteş eylemdir. Park görevlisini gören çocuklar sağa sola kaçıştı derken kaçıştı yüklem. Kaçışan kim? Park görevlisini gören çocuklar. Özne. Peki kaçmaktan kaçışmak olmuş, ş ekini almış.
Tek başına yapılabilecek bir eylem mi? Kesinlikle hayır. Kaçmak tek başına yapılabilir ama kaçışmak yapılamaz. İşteştir ve yapılma tarzı bakımından da birlikte işteş bir eylemdir. Gökyüzünde minik kuşlar uçuşuyor derken uçuşuyor yüklem. Uçuşan ne? Minik kuşlar özne görevindedir. Ve arkadaşlar şey ekini almıştır. Uçmak eylemi tek başına yapılabilir ama uçuşmak tek başına yapılamaz. Kesinlikle işteş bir eylemdir. Ve yapılma tarzı açısından da birlikte işteş bir eylemdir gençler. Evet, bir notumuz daha var ve yine çok çok önemli bir not. Bazı eylemler aldığı ek nedeniyle işteş gibi gözükse de tek başına yapılabildiğinden işteş değildir. Zaten en baştan söylemiştik arkadaşlar. Ş ekinin olması bir şarttır ama tek başına yeterli değildir. Eğer Ş ekini almasına rağmen tek başına yapılabilecek bir eylem varsa o eylem işteş eylem olamaz. Cümlede özne birden çok olsa bile iş bir kişi tarafından gerçekleştirilebiliyorsa o eylem işteş değildir. Buna dikkat. Bir kişi tarafından gerçekleştirilebilecek bir eylem işteş eylem olamaz. İsterse içinde şey olsun arkadaşlar. Yolcular trene zor yetişti. Yetişti yüklem. Yetişen kim? Yolcular. Çok yanıltıcı bir örnek olabilir bakın. Yolcular birden fazla kişi tarafından oluşuyor. Ş de var deyip işteş derseniz sorunuz gider gençler. Yazık olur. Çünkü bir kişi bir trene tek başına da yetişebilir. O halde bu eylem kesinlikle işteş değildir. Tek başına yapılabilecek bir eylem olduğu için. Yorucu bir günün sonunda dağa ulaştık. Ulaştık yüklem. Ulaşan kim? Biz. Yine yanıltıcı bir örnek olabilir. Birden fazla kişi var biz dediğimize göre. Ama arkadaşlar bir kişi tek başına da bir yere ulaşabilir. Kesinlikle işteş eylem değildir. Tek başına yapılabilecek bir eylem olduğu için. Otobüsten iner inmez kalabalığa karıştı. Arkadaşlar bir insan kalabalığa tek başına karışabilir. Kesinlikle işteş eylem değildir. Aylarca bu sınav için çalıştı. Arkadaşlar bir insan tek başına çalışabilir. Dolayısıyla tek başına yapılabilecek bir eylem olduğu için kesinlikle işteş değildir. Uzun süre geçmesine rağmen buraya alışamadı derken alışmak eyleminde de şey var ama tek başına yapılabilecek bir eylem olduğu için kesinlikle işteş bir eylem olamaz. O halde özetleyecek olursak arkadaşlar, işteş eylemin iki şartı var. Bir, içinde ş bulunacak. İkincisi de asla ve asla tek başına yapılamayacak. Tek başına yapılabilecek bir eylem içinde ş harfi bulunsa bile kesinlikle işteş olamayacak. Bir diğer unutmamamız gereken şey de işteşler eğer içinde 5 tane işteş eylem verilen bir soru olursa, hangisinin farklı olduğu da sorulursa bu defa hangisi karşılıklı işteş, hangisi birlikte işteş ona bakacaksınız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri takip etmeye devam edin. Videolarımızın devamı gelecek. Şu anda 150'ye yakın videomuz var. Soru çözüm videoları, uygulama videoları gelmeye devam edecek. Türkçe açısından ne ararsanız bulabileceğiniz bir kanal hazırlıyoruz. Bizlere destek olmanız bizi arkadaşlar daha fazla çalışma azmiyle Bizi kamçılıyor açıkçası. Dolayısıyla bize kanalımıza destek olmak için abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Ve özellikle özel ders alamayan, özel okula gidemeyen, dershaneye gidemeyen arkadaşlarınız, tanıdıklarınız varsa onlara da kanalımızı mutlaka tavsiye edin gençler. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.